Hepinize merhaba arkadaşlar. Kenarortay konusuna geldik. Kenarortay konusunda açıortayda olduğu gibi özelliklerimizi önce verelim. Daha sonra da sorular üzerinde konuyu anlamaya çalışalım. Burada arkadaşlar altını çizerek yazmışım. G ağırlık merkezi. Bir ABC üçgeninde G ağırlık merkezi ise arkadaşlar, hatta şuralara isim verelim. Şöyle farklı bir kalemle yazalım. D, E, F olsun. Eğer G ağırlık merkezi soruyorsa AF bizim kenar ortayımız. Aynı zamanda B de kenar ortayımız. Aynı zamanda EC de bizim kenar ortayımızdır. Burada 1'e 2 kuralı var. Tabana 1, tepe 2. AF için taban burası, o zaman tabana K iken tepeye 2K şeklinde gider. Burada da BE üçgeni bizde nedir arkadaşlar? Tabana 1, tepeye 2 şeklinde yine gidecek. O zaman A'ya 2A diyeceğiz. Aynı şekilde diğerini çizelim. Burada EC bizim kenar ortayımız olacak. Burada da B'ye 2B. Tabi ne dedik? Kenar ortaysa ve G ağırlık merkezi cümlesi kuruyorsa, yani ya AF, EC ya da BE kenar ortay diyecek ya da G ağırlık merkezi dediği zaman kenarları, indiği kenarları iki eş parçaya ayırır. Şu şekilde olacak. Şurayı da şöyle 3 çizgi şeklinde gösterelim. Oldu mu? Oldu. Şimdi soruya bakalım. Ne dedik? 1'e 2 olacak. O zaman tabana 1, tepeye 2. Ne oldu? 4 ise y değerimiz ne olacak? 8. 4'e 8, 2 katı. 8 ise burası ne olacak? Tabana 1, tepe 2. Niye aynı sayılar çıktı? Sıkıntı değil. X artı y'yi sormuş. O da ne? 2. Anlaşıldı mı? Evet. Şu verdiğimiz özelliği unutmuyoruz. A'ya 2A, K'ya 2K, B'ye 2B. İndiği kenarları iki eş parça ayırır. Kesinlikle dik gelecek diye bir kaydı da yok. Dik gelirse gelebilir ama dik gelmesi şart değil arkadaşlar. Diyelim. Atalım gitsin bunu. İkinci özelliğimize bakalım. G ağırlık merkezi burada. A, B, C ve B 90 derece ise burada şöyle bir durumumuz var. Yine iki eş parça ayırıyor mu? Ayırıyor. Ha hocam. Daha önce öğrenmiştim ben. A, B, C üçgeninde dikten gelip iki eş parça ayırırsa burada kesinlikle muhteşem üçlü vardır. Burası buraya eşit. Yani isimlendirirsek BE EC'ye eşit mi? Evet. O da eşit olur. Kime? AE uzunluğuna. Oldu mu? Oldu. Yani ne oldu? Muhteşem üçlümüz oldu.
Diyoruz. Yine burada aynı şekilde K'ya 2K muhabbeti vardır. Yandaki soruya bakalım. Daha sonra farklı bir özellik verelim. Bu soruda bakın 6, 8. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 10 mu? Evet. Ne söylemiş? G ağırlık merkezi. G ağırlık merkezi ise burayı zaten iki eş parça ayırır. 10 ise 5'e 5. Burası ne olacak? <coughs> Affedersiniz. K'ya 2K mı? Evet. Toplam 3K 5. 5 ise muhteşem üçten burası da nedir? 5 olacak. Yani 3K eşittir 5'ten. K değerimiz ne olacak? 5 bölü 3 mü? Evet. Ama bizden kimi istiyor? X yani AG istiyor. 2K istiyor. 2 çarpı 5 bölü 3'ten istediğimiz cevap ne olacak? 10 bölü 3 mü? Evet. Şimdi ikinci özelliğimizi yazalım bu soruda. Böyle bir soruda arkadaşlar. Dikten gelip iki eş parça ayırırsa ne dedik? Muhteşem üçlü. Bir de şuralardan şöyle ikinci ve üçüncü kenar ortaylarımızı çizelim. Şöyle olsun. Burası da şöyle iki eş parça ayırsın. Değerli arkadaşlar, A'dan geliyorsa biz buna VA'yı V ile gösteriyoruz kenar ortayları. B'den geliyorsa şuraya VB diyelim. Eğer C'den kenarortay geliyorsa biz buna VC diyeceğiz. Şimdi dikten kim gelmiş? VA mı? O zaman 5 tane VA'nın karesi eşittir VB'nin karesi artı VC'nin V2'ni yazdık. VC'nin karesi. Şu özelliği unutmayın. Bunu şöyle de hatta yıldızlayayım. Unutmayalım. Eğer dikten geliyorsa bunun uzunluğunun karesinin 5 katı bu arkadaşla bu arkadaşın kareleri toplamına eşittir. Ok mu? Ok. Güzel. O zaman bunu da at git. <clears throat> Şimdi üçüncü özelliğimize bakalım arkadaşlar. Aklımızda kalması için 3, 1, 2 yani 312 Ankara'nın telefon kodu olarak öğrenirsek daha iyi aklımızda kalır. Yine ne demiş? G ağırlık merkezi. Burada G ağırlık merkezi ise buraları ne yapacaktı doğal olarak? İki eş parçaya. Aynı şekilde burayı da iki eş parçaya. Burayı da kendi içinde iki eş parçaya ayıracaktı. A, B, C, D, E. Şurası F olsun. B, F, F, C eşit. A, E, E, C eşit. A, D, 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 B eşit. Ne zaman? G ağırlık merkezi olunca. Burada şu iki arkadaşı birleştirelim. Biraz benzerlik var ama burada da versek yeridir arkadaşlar. Şimdi ne dedik? K'ya 2K şeklinde dedik. Öyle mi? Evet. K 2K değil de 2K'ya tamamına 4K diyelim. Burada da A, A ise değerli arkadaşlar benzerliğin temel kuralından A'ya Ne geldi tamamı? Şurası bakalım. Ne dedik? 2K'ya tamamı 4K. 6K mı? 6K tamam. Neye tekabül ediyor? 2A'ya. A burada ne geldi? 3 mü? Evet. 3K daha doğrusu. O zaman buraya A'ya 3K. 3K. Hocam burası 2K'ydı. Tamamı 4K. Tabana 1. TP2. Buraya ne kaldı? K. Yani 312 dediğimiz ifade şurası 3. A'dan K'ya kadar 3K. K'dan G kadar dediğimiz uzunluk K kadar. G'den F dediğimiz uzunluk da 2K şeklindedir. Bunu bilirsek daha pratik soruları çözeriz diye düşünüyorum. Ve hemen onu ilgilendiren bir tane soru çözelim. Bakın ne demiş? G ağırlık merkezi GK'yı yani şurayı 4 vermişti. Neydi arkadaşlar? Ankara'nın kodu 312. Yani 3K'ya K 2K. K değerimiz neymiş? 4 mü gelmiş? Tamam. Şöyle hatta siyahla yazalım. K değerimiz ne geldi? 4. Bize kimi soruyor? AF yani 3, bir daha 4K, 2K daha 6K'yı soruyor. K'yı biliyorum mübarek. K değerim ne? 6 çarpı 4'ten 24 mü? Evet. Neymiş? 312 Ankara'nın kodunu unutmayalım. Tabi bu nerede geçerli? G ağırlık merkezi ya da G kenar ortayların, şöyle diyelim hatta ona. G kenar ortayların kesim noktası der. Ya G ağırlık merkezi der ya da şu cümleyi kurar diyoruz. Bunu da at gitsin. Şimdi bu soruda ne diyor? G ağırlık merkezi DG4, EG3 olduğuna göre BC şu uzunluğu soruyor. Neydi? Burası 3 ise burası ne oldu? 6. 4 ise burası ne? 8. Ha, burada dik var ve ben diğer iki yani şuradan geldiğine göre VC kenar ortayının uzunluğunu biliyorum. 4, 8 daha 12. Buradan B'den geldiğine göre VB kenar ortayının uzunluğunu biliyorum 9. Peki arkadaşlar şuradan şöyle üçüncü kenar ortayı çizdiğim zaman şurası şuraya eşit mi? Hocam burası buraya eşit olduğu zaman dik gel ve dikten geldiği zaman muhteşem üçlü, yani şurası, şurası ve şurası ne olacak? Eşit. Muhteşem üçlümüz oluştu mu? Oluştu. Ha, şimdi ne yapacağız? Şu özelliği o zaman hatırlayalım. 5VA'nın karesi eşittir VB'nin karesi artı VC'nin karesi. VA dediğimiz uzunlukta A'dan gelen kenar ortayın kendisi mi? Evet. 5 çarpı, bunu bilmiyorum zaten, ne diyelim, VA'nın karesi olarak kalsın. VB, VB'miz ne? 12. 12'nin karesi artı 9'un karesi. 5 VA'nın karesi mi? Evet. Şöyle hatta kalemi değiştirelim. 144, 81 daha ne yapıyor?
9, 12, 15 üçgeninden 225. Her tarafı 5'e böl. Ne oldu? VA'nın karesi 45 mi? Evet. O zaman VA uzunluğumuz her tarafı kök içine alınca 3 kök 5 mi? Evet. Demek ki burası 3 kök 5. O da neydi? K'ya 2K. Ha, 3 kök 5 mi? Burası o zaman 2 kök 5. Burası kök 5 mi? Evet. Tamamı ne? 3 kök 5. Demek ki burada 3 kök 5. Aynı zamanda bu uzunlukta 3 kök 5 eşit olduğundan kimi soruyor? BC'yi. 3, 3 daha 6 kök 5 mi olur? Süper. <clears throat> Bunu da attık. Sıradaki sorumuz ne diyor? G ile K sırasıyla ABC ve ADE üçgenlerin ağırlık merkeziymiş. Ha, şurada ADE varmış. Bunun ağırlık merkezi K. O zaman aşağıdaki üçgeni görmeden 4'e 2 katı neydi? 8 diyebilirim değil mi? G'de ABC üçgeninin büyük üçgenin ağırlık merkezi. Bu sefer bu kırmızı çizgiyi görmeyelim. 12'ye ne olacak yarısı? 6. Bu kadar basit. AF'yi soruyor. Tamam. 8, 4 daha 12, 6 daha ne oldu? Uzunluğumuz 18. Evet mi? Evet. Konuyu anladık. Şimdi bu soruya bakalım. G ağırlık merkezi BC'yi soruyor. Şurası ağırlık merkezi zaten iki eş parçaya ayırmış. Aynı zamanda buraya da iki eş parçaya. Aynı zamanda şuradan da geldiğim zaman ne olacak? İki eş parçaya mı ayıracak? Evet. Ama burada neyi göreceğiz arkadaşlar? Özel üçgenleri anlatırken şunu dedik. Eğer bir soruda iki diklik görüyorsan orada kesinlikle bir öklit vardır. Nerede iki diklik? Orada bir öklit. Dikten dik gelmiş. Kapat şurayı. Aa hocam burada zaten kenar ortaysa 8 kök 3'e nedir yarısı? 4 kök 3 olur. Öklitimizi hatırlayalım. Şöyle basit bir tane küçük dikten dikinecek şekilde üçgen çizelim. Burası H demiştik. Şuraya P, şuraya K. Hasanların posta kutusu demiştik. H kare eşittir P çarpı K. O zaman buraya X diyelim. Ne olsun? X kare eşittir 8 kök 3 çarpı 4 kök 3 oldu mu? Evet. O da nedir x kare? 8 kere 3'ün 8 kere 4 32, kök 3 çarpı kök 3 3, 32 çarpı 3'ten 96. Her tarafı kök içine aldık. X ne oldu? 16 çarpı 6'dan 4 kök 6 mı? Evet. Aha da buldum burayı. Nereden? Öklit'ten 4 kök 6. Sorumuza tekrar dönelim. Ne demiş? G ağırlık merkezi. O zaman Tabana 1, tepeye 2 mi gidecekti? Evet. 4 kök 6'nın yarısı ne? 2 kök 6. Kime soruyor? BC'yi soruyor. Güzel arkadaşım. Şimdi bu kırmızı çizgiyi görme. Yani şu çizgiyi görmeden. A dikten gelmiş. İki eş parça ayırmış. Ne var? Muhteşem üçlü. Buranın tamamı ne? 6 kök 6. O zaman burada 6 kök 6, burada 6 kök 6 mı olacak? Evet. Toplamı ne yaptı? 12 kök 6 mı? Süper. Anlaştık mı? Devam et o zaman. <clears throat> G, ABC üçgeninin ve H da ABF üçgeninin ağırlık merkeziymiş. Ha, bu neymiş? Buranın ağırlık merkeziymiş. O zaman bak dikten geliyor. Devam et git. Şöyle devam et git. Burası buraya eşit mi? Ne oldu? 18 ise 9 9. A hatta ne diyelim buraya? A üssü diyelim. A A üssü kenarortay olur. 9 9 ise muhteşem üçten burada 9. Yani 3'e 6 mı? Süper. Şimdi bir de kırmızı çizgiye bakalım. Burası da BF'de nedir? Kenarortay. O zaman 4'e tamamı şurası ne olacak? 8 mi? Evet. Bir de şuna bakalım. Güzel arkadaşım. H da ABF üçgeninin ağırlık merkeziymiş. ABF. Bu da ağırlık merkezi ise burası. Dikkat et. Şu üçgene göre şuradan gelen arkadaş burayı ve burayı kendi içinde iki eş parçaya ayırmaz mı? Ayırır. 8, 4 daha 12. O zaman 6'ya 6 ayırır. Burası ne? 2. Burası da 6. Aha da şuraya bak. 6, 6 muhteşem üçlüden. Burası da mı 6? Evet. Oldu mu? Oldu. Bana kimi soruyor? Çevre A, E, G. A, E, G. 6, 6, 2. Toplamı ne yaptı? 14 mü? Süper. Dedik. Bunu da atalım. Gitsin. <clears throat> Direkt zaten neyi vermiş? İki eş parçaya ayırmış. Burada bir açıortayımız var. Kenarortayımız var. Güzel. Çevreyi bana sormuş. Harika. Sorunun içinde açıortay da var. Neymiş? Ha, neyi hatırlayacağız? Bakalım. Evet. Fark ettim. Daki arkadaşlar. Daki'den dedik ki bol bol bahsedeceğiz sürekli. Diğer derslerin hepsinde ne söylemiştik? Daki geometrinin içinde bayağı olacak. Daki dediğimizi tekrar hatırlayalım. Neydi? Diklik ya da yaki diyenler de var. Tamamına muhteşem dörtlü diyenler de var. Açıortay, Kenarortay ve kimdi? İkiz kenar. Dedik ki neydi? Bu arkadaşlardan herhangi ikisi varsa diğer ikisi de olmak zorunda. Bakalım bu üçgende hangisi var? Diklik var mı? Var. O zaman artı yazalım. Başka kim var? Kenarı iki eş parçaymış. Kenarortay. O zaman kesinlikle açıortay vardır. Kesinlikle ikiz kenardır. Yani siz şu şöyle hangisiyle çizeyim? Kırmızıyla. Burada kırmızı kullanılmamış. Şurası 18 ise şurası da 18. Bakın hop buradan dik gelmiş. Kenarortayımız var. Burası 18 ise burası da 18. Güzel. Ayrıca ne? Dik gelmiş. Diklik vardı. Kenarortayımızı kullandık. İkizkenar dedik. Kim kaldı? Açıortay. Burada demek ki açıortay olacak değil mi? Şöyle bir şey hatta. Onu da hatırlayalım. Şöyle yaptım. Dedik ki herhangi ikisi olsun. Mesela ne? Açıortayımız olsun. Ve ne olsun hatta? İkizkenar. Açıortay var. İkizkenar da var. O zaman diklik ve kenarortay olmak zorunda. Yani burada dik. Burada kendi içinde iki eş parça ayıracak mı? Evet. Burada ne var? Kenarortay var, diklik var. O zaman kesinlikle ikizkenardır. Kesinlikle açıortay vardır. Tamam. O zaman şurası, hatta şöyle farklı bir taneyle çizelim. Kenarortay mı? Evet. Güzel. 18 dedik. 18 dedik. Bize kim istiyor? Çevre istiyor. Tamam. Ne yapalım? Burası buraya eşit. Artık şu siyah çizgiyi görmeden bir sonraki diyorum, özür. Bir önceki konuya gidelim. Neydi arkadaşlar bir önceki konuda? Açıortay işlemiştik. Açıortayın temel kuralını verelim. Şöyle A, B dedik. A'ya AK, B'ye BK ya da X, Y olsun buralar. A bölü X, B bölü Y mi demiştik? Evet. Burada ne var? 12'ye 18'e 12 gitmiş değil mi? Şuradan üçgeni tepeden görün. Şuradan tepeden görün. 18'e 12 gitmiş. Burası ne? 2A'ya ne gitmiş? 6. Şuradan işlem yapalım. 6 böl 2. 2 kere 2'nin 4A eşittir 18. A burada nedir? 9 bölü 2 mi? Evet. Burası 9 bölü 2. Burası da 9 bölü 2. Tamamı ne yaptı? 9 mu? Evet. Çevre istiyor benden. 18, 18, 36, 9 daha çevremiz neymiş? 45 mi? Süper. Bakın daki burada da karşımıza çıktı.
Şimdi ne diyor? G ağırlık merkezi. G ağırlık merkezi bir dik üçgenimiz var. O zaman şöyle gelelim. Bakın arkadaşlar şurası biraz şekil kötü olabilir. Şuradan geçecek şekilde kenarı iki eş parça ayırsın. Tamamı 18 mi? O zaman 9'a 9 ayırır. Burası 7, buraya 2 kaldı. Evet mi? Evet. Burası 9. Burası 9. Yani 1, 2 varsa üçüncüden muhteşem üçlü oluyordu. Ne zaman? Dikten gelirse. 9 ise buranın tamamı da 9. Yani 3'e 6 mı olur? Evet. Benden kim istiyor? Burası eksik vermişiz. Dik olacaktı. <clears throat> Tamam. O zaman x kare Pisagor'dan x kare artı 2'nin karesi eşittir. Arkadaşlar neymiş? 3'ün karesine x kare artı 4 eşittir 9'dan x kare eşittir 5. X değerimiz nedir kök içine alırsak? O da kök 5 mi? Evet. X'i bize soruyor. Orası dik olacaktı. Özür. Şimdi bu soruya bakalım. <clears throat> Burada ne demiş? İki eş parça ayırmış. Birinciler var, ikinciler var, üçüncüler de olacak. Ama bu arkadaş acaba doğrusal mı? Bilmiyorum ama burada başka bir şey var. Ne yapacağız? Madem kenarortay burası 4 ise burası ne olacak? 8. Burası 3 ise burası ne olacak? 6. İsimlendirme yapalım. A, B, C demişiz. D, E. Burası da hatta G noktası olsun. Madem ağırlık merkezinden bahsediyorsak G, F olsun. Değerli arkadaşlar, B, G, C üçgenine bakar mısınız? Şuradan tırtıklı hatta çizelim. Şu üçgene bakın. Burada ne var? Açıortay var. Yani 8'e 8K diyebilirim. 6'ya 6K diyebilirim. Buranın tamamı ne yaptı? 14K. O da kime eşitmiş? 28'e. K burada nedir? 2 mi? Evet. Soru bitti. Benden kim istiyor? X'i. X dediğim 8K'ya, o da 2 bulduk. K'yı X neymiş? 16. Oldu mu? Evet. Atalım gitsin. Şimdi bu sorular güzel sorular. Neymiş? Dikten dik gitmiş. Dikten dik giderse ne vardı? Öklit. İki diklik bir öklit. Kimi soruyor? BC soruyor. Zaten AE kenarortay demişse şurası kenarortaymış. Gider burayı iki eş parça ayırır. CE EB eşit. O da nereye eşit olur? AE'ye muhteşem üçlü olur mu? Olur. Ama daha öncesinde ne var arkadaşlar? Şurayı kapatırsak DB DAB üçgeninden dikten dik gitmiş. Yani Öklit mi? Evet. Neydi? Buraya H desem Hasanların posta kutusu. H kare eşittir P çarpı K. Hatırlayalım. Evet mi? Evet. H bilmiyoruz. Yazalım. P yerine ne gelmiş? 2. K yerine ne gelmiş? 8. H kare eşittir 16 ise H değerimiz nedir? 4 mü? Evet. Demek ki burası 4 mü? Tamam. Burada 4 ise burası da 2 mi? Evet. Tamamı 6 mı? O zaman burada 6, burada 6. BC kaç olur? 12 mi? Bitti. Bu kadar basit. Şimdi mesela bu soruyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın arkadaşlar. Soru güzel ve özel bir soru. Bu soru. Bu soruya hatta puan bile verebilirsiniz yorumlarda. İşte 5 üzerinden puan verin arkadaşlar bu soruya. Şöyle yıldız koyalım. Sizler durdurun. Soru ne kadar özel olduğunu göreceksiniz. Oldu mu? Hadi o zaman durdurdunuz, çözdünüzse güzel, çözemedinizse beraber çözelim. A, B, C üçgenimiz verilmiş. G ağırlık merkezi demiş ve kimi istiyor? AB'yi istiyor. Tamam. G ağırlık merkezi ise bir kere burayı iki eş parçaya. Aynı zamanda AGD kenarortay olduğundan burayı da iki eş parçaya. Üçüncüyü şimdilik çizmeyelim. İhtiyaç duyarsak çizeriz. Güzel arkadaşım bak buraya bak. Ne var? Açıortay var. Ne var? Kenarortay var. Aa hocam çok güzel. Burada daki var. Açıortay var. Kenarortay var. Kesinlikle burayı dik gider ve şu arkadaş yani AC BC'ye eşit olur. Peki ne işimize yarayacak? Madem burası G ağırlık merkezi ise 12'ye 6, 5'e ne olur? 10. Şu güzelim üçgene bakar mısın? A, D, G üçgenine 6, 10. Ne üçgeni vardı? 8. Dik değil mi? Burası 8 ise burada 8. AB neymiş? 16. Bence güzel bir soruydu arkadaşlar. Yıldız da hak etti. Hatta 3 yıldız hak ediyor bu soru. Diyelim at gitsin. Şimdi bu soruda ne diyor? Burası 4. O zaman burasını direkt şöyle maviyle yazalım. 8 mi? Evet. 4, 8. 1'e 2 verdik. 2'ye burası ne? 4 mü? Evet. AG'yi bizden istiyor. Ne yapacağız? AG istiyor. Tamam. 4, 8. Aa çok güzel. Şuradan devam edelim kırmızıdan. Şuradan gitti. Şimdi onu yapmadan önce şurada ne vardı arkadaşlar? Bir tane dik üçgenimiz var mı? 4'ün karesi, 8'in karesi, buranın tamamı 4 kök 5. Pisagor'u yaparsak zaten buranın 4 kök 5 olduğunu görürüz. Hatta x diyelim, yapalım.
X kare 4'ün karesi artı 8'in karesi x kare 16 artı 64 x kare eşittir 80. Kök içine al. X ne oldu? 16 çarpı 5 16 4 diye çıktı. 5 mi? Evet. Burası madem G ağırlık merkezi, burayı kendi içinde iki eş parça. Şunlar eşit değil. Şöyle farklı gösterelim. Burası ağırlık merkezi kenarortay. Burası kenarortaysa bu arkadaş da kenarortay. O zaman burası 2 kök 5. Aynı zamanda burası da buraya eşit. 2 kök 5 mi? Evet. A öğretmenim, canım öğretmenim. A, B, C. A, E diyelim buraya. A, E, B'ye eşitmiş. Peki G'de ne olmuş? İki eş parçaya mı ayırmış? Şöyle bir durum mu oluşmuş? Gelmiş buraya iki eş parça ayırmış. O zaman burada eşit. Yani burada muhteşem işli var. 2 kök 5. 2 kök 5 ise EG uzunluğumda ne olacak? 2 kök 5. Tabana 1, tepeye 2. Ne oldu? 4 kök 5. Like yaptı mı soruyor. Süper. At gitsin. Yavaş yavaş bitirelim. Son sorumuz sanırım. Evet arkadaşlar. Son soru, en güzel soruyu buraya bıraktım. Hadi bakalım bu soruda da durdurun kendiniz çözmeye çalışın. Bakalım nasıl olacakmış çözümü. Durdurdunuz, yaptınız ve yapamadınız. Hadi yapalım beraber. G ağırlık merkeziymiş. GH HC eşit. Tamam, soru üzerinden onu vermiş. Şöyle hatta şununla çizeyim arkadaşlar öncelikle. Sonra sakatlık çıkmasın. F'yi de 4 vermiş. AG X mi istiyor? AGX tamam, şurayı istiyor. Güzel. Şimdi burası 4'e 8 diyemiyorum. Çünkü ağırlık merkezi burası. Buraya A desem 4 artı A'ya ne olacak? 8 artı 2A. He, oradan da gidemem. Şuradan şimdi arkadaşlar ne? G ağırlık merkezi mi demişti? Tamam. Buradan G ağırlık merkezi ise AE kenarortay. Yani burayı kendi içinde iki eş parça ayırır. Onu hatta şöyle daha belirgin yazalım. Doğru olduğunu biliyorum. Tamam, onu da yazdım. Sonra he, güzel. Şuradan çizelim mesela. Şuradan şöyle çizdim. Bir tane çizgi çektim. BGC üçgenine bakalım. BGC üçgenini. Hah, tamam, şimdi olacak. Dikkatini buraya ver arkadaşım. BGC üçgeninde gelmiş şurayı. Diğer bütün kısmı unut. Sadece BGC üçgenine odaklan. Bak burada ne olmuş güzel arkadaşım? Gelmiş iki eş parça ayırmış mı? Evet. Buradan da gelmiş iki eş parça ayırmış. Ha, ne oldu hocam? Başka bir üçgen oluştu. Buradan geldi burayı iki eş parça ayırdı. Buradan da geldi burayı kendi içinde eş parça ayırdı. O zaman şöyle üzerini karalayarak yapalım. Daha net görünsün. Ne oldu? Diyor ki buradan geldim.
İki eş parça ayırdım. Buradan da geldim. İki eş parçaya ayırdım. Bu üçüncüsünü çizin veya çizmeyin. Hiç önemli değil. Burası da aynı şekilde olacak. Ve kesinlikle burası herhangi bir A noktası bizim ağırlık merkezimiz. Yani K'ya 2K durumu oluşur. Güzel arkadaşım. Onu gel çizelim. Hatta siyahla artık çizelim. BG'yi çizdim. Ne dedik? Şurası buradan gelmiş iki eş parçaya, buradan gelmiş iki eş parçaya ayırmışsa F kesinlikle bu küçük üçgenin ağırlık merkezi. 4'e 8. O zaman artık her şeyi unut. Büyük üçgene odaklan. Burası G ağırlık merkezi, K'ya 2K. Yani 12'ye X ne olacak? 24 mü? Evet. X değerimiz ne çıktı? 24. Bu soruyu da beğendim arkadaşlar. Burada bitiyor dersimiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.